Ne?
Ne?
Dedene gördün mü?
Ne geliyor?
Buradan da geliyor.
Oradan su mu geliyor?
Evet, bak gidelim.
Hadi gidelim. Gel Derin, gidelim.
Anne bana gitmek istiyorum ben.
Parka mı gitmek istiyorsun?
Ama anne benim ağda düştü. Evet, burada
Nasıl? Ne istiyorsun Derin?
anne bana tutuyor beni.
Parka gitmek istiyorsun.
Burada bakalım.
Sen ne istiyorsun?
Burada bakalım.
Havuza bakalım ama havuzun kapısı kilitli, giremiyoruz yavrum.
Bak buradan gidelim.
Ne oldu kızım?
Burada ben istiyorum.
Nereye gitmek istiyorsun?
Burada ben istiyorum. Bana söyleme. Ben bana istiyorum. Bana düşme.
Bakalım Derin çıkabilecek mi? Çıkabildin mi? Aferin sana.
Beni daha da
Sallamam.
Ben abi oldu.
Sen abi oldun.
Beni da
Hızlı sallayamam oğlum. Yavaş sallayabilirim. Gel yavaş sall. O ne ya? <laughs> Tamam, hızlı sallayayım. Yeter mi bu kadar? Bence yeterli. Bak hızlı sallanıyor.
Beni de bana. Beni de
Bak Derin'e bak neler yapıyor ya. Kızım ne yapıyorsun öyle? Derin düşebilirsin yavrum.
beni. Demir. Ana niye? Anne bu da değil mi?
Filde mi sallanmak istiyorsun?
Evet.
Bir sallan bakayım.
Ne gördün?
Bir de dedi.
Ne gördün?
Bir de dedi.
Ne gördün acaba?
Bir de.
Bir şey gördün. Ne ki o?
Demek ki yapamadım.
Ne gördün? Merak ettim. Nereden bakacaksın?
Bu demek ki.
Nereden bakacaksın?
Bu demek ki. Demek ki.
Ne o?
Demek ki.
Nedir?
Demek ki. Duyumak için. Duymak için.
Nedir o?
Duymak için. Ben evet. Benim gitti. Evet anne, evet ha. Burası senin evi.
Burası benim evim mi?
Evet.
Senin evin hangisi?
Burası senin evi. Burası, o benim evim.
Tamam yavrum. Hadi geç.
Sen buraya.
Buraya mı geçeyim? Tamam. Senin evin neresi? Orası mı? Tamam, burası benim evim mi?
Bu orası benim. Sen de orası. Tamam mı?
Sen burada mı kalacaksın?
Evet.
Tamam, ben o tarafa geçeyim istersen. Aa, birisi geliyor buradan. Kim o? Ah.
Anne,
<gasps> Kaçalım.
anne benim ne?
<gasps> Derin misin? Ben seni tanımadım. Kimsin?
Benim.
Ay kaçalım, kaçalım. Geliyor, kaçalım.
Tam
Kaç, kaç, kaç.
tam.
Geliyor, buradan geliyor. Buradan geliyor.
Seni yakalamamı biliyor.
Sen kimsin?
Biliyor. Anne de.
Geliyor. Kaçalım.
Anne, anne, anne.
Kaç, kaç, kaç. Sen kimsin?
Biliyor. Anne de.
Kaçayım mı? Nereye kaçalım?
Buraya.
Kaçalım o zaman. Kaçalım, bizi yakalayamazsın.
Anne,
Yakalıyor, yakalıyor. Kaç. Aa, beni yakaladı. Demir'i de yakala. Koş. Demir'i yakala. Bırak. Beni bırak. Beni lütfen bırakır mısın? Bırakır mısın beni? Demir'i yakala. İstersen Demir'i yakala. Koş.
Ona bir alayım ben ona.
Tamam, sen önce Demir'i yakala.
Hep beraber yakalalım mı?
Kaçtı. Tamam, hep beraber. Seni yakalayacağız.
Beraber yanım mı? Hep beraber.
Tamam, çık.
Onu yakaladım. Geliyor. Geliyor. Biri geliyor.
Ne geliyor oradan acaba? Ne geliyor? Ne geliyor Derin?
Biri geliyor. Biri geliyor.
Ama benim seni de
Tamam bin.
Neden diye?
Sen kimsin?
Bizi geliyor bizi.
Sen kimsin?
Ha bu ya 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 ya.
Sen kimsin?
Ya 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 ya.
Aa, ben senden korkarım.
Bizi geliyor.
Ne geliyor?
Bizi.
Bir şey geliyor. Nedir oğlum? Ha?
Bizi geliyor.
Ne o?
Bizi geliyor. Dayanın.
Kay bakalım.
Sen de da. Sen de dayanma.
Kayalım.
Anne. Anne değil mi? Anne.
Ha. İnecek misin?
Ama inmeyeceğim.
Derin. Demir inmek istiyor. Dersen Derin.
İnmeyeceğim.
Tamam, Derin insin. Sen de in.
Ne geliyor?
Ne geliyor oğlum?
Geliyor buradan geliyor.
Ne yapalım?
Gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Ya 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 ya. Gidelim.
Kaçalım, kaçalım.
Anne ben de taktım.
Sizi görünmez yapayım, olur mu? Evet, bak. Bak, görünmez adam yaptım sizi, görünmüyorsunuz. Bak, Derin'le Demir yok oldu. Aa, gitmişler. Aa, siz buraya mı geldiniz?
Evet.
Ne ara geldiniz buraya?
Bana ya.
Aa, ben sizi göremedim.
Anne ne?
Tamam, ben...
Orada deniz var.
Hadi size sihirbazlık yapayım. Hemen oradan geçin siz, tamam mı? 1, 2, 3. Aa, siz buraya mı geldiniz?
Bak bunu sen.
Nedir o?
Sarıldı. Burada da.
Yavaş yavrum, kırılabilir. Bak neler varmış, çok güzel. Çok tatlı.
Ne var burada?
Ne varmış oğlum? Onun adı ne? Biliyor musun?
Evet.
Nedir onun adı?
Baba baba.
<laughs> Öyle mi olsun?
Adı baba baba. Adı cip cip onun adı.
Çip çip mi?
Ha onu yedi. Onu yedi.
Yedi mi?
Evet. Onu da ayağına sürdü.
Öyle.
Bak cip cip.
Çip çip ördek o.
Evet ördek.
Evet. Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.